Sanırım alışıyorum yokluğuna. Senli kurduğum düşlerim, hayallerim yok artık. Mesela kurduğum cümleler sana çıkmıyor. Seni anlattığım şiirlerim yok. Artık kalemim seni yazmıyor. Okuduğum şiirlerde, dinlediğim şarkılarda senden bir iz aramıyorum. Yokluğuna alıştım artık. Beni benden alan o bakışların, her gülüşünde yanağında beliren gamzelerin, yıldızların altında sessizce kulağıma mırıldadığın şarkılar, olur olmaz zamanlarda aklıma düşmüyor ve yastığında kalan kokun eskisi kadar burnumun direğini sızlatmıyor. Yokluğuna alıştım artık. Mesela uykularımdan kanter içinde uyanıp bir sigara yakıp ağlaya ağlaya lanetler yağdırmıyorum. İçimi kor ateşlerde yaka yaka kendini yok ettin bende. Dualarımın ilk sahibi sen iken şimdilerde beddualarımda bile yoksun. Yokluğuna alıştım artık. Bunca yaşattıklarından sonra bir gün çıkarsan karşıma, sana dilimden dökülecek tek cümle, beni kor ateşlerde cayır cayır yaktığın gibi sen de yan olacak. Şimdi mutlu ol, yokluğuna çoktan alıştı yorgun yüreğim.